Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda televizyonumuzun anten kablosunun ucundaki F konnektör denilen parça nasıl takılır onu anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu takmamız için öncelikle kablomuzun ucunun düzgün açılması gerekiyor arkadaşlar. Sıfırdan kabloyu açarak bunu anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Elimizde bir yan keski veya benzeri bir aletle keserek bu şekilde bu hale getiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra çok keskin olmayan bir meyve bıçağı, buna benzer bir bıçakla kabloyu 2 santim kadar şöyle dış naylonunu soyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kabloyu çevirerek fazla derine dalmadan içindeki ince teller kopmaması için. Falçata kullanmayın. Falçata içindeki telleri de alıyor. Bu şekilde yaptıktan sonra birazcık şöyle biraz böyle esneterek daha sonra bunu çevirerek arkadaşlar bu naylon çıkacaktır gördüğünüz gibi. Bu şekilde çıktıktan sonra ince teller arkadaşlar koparmıyoruz bunları. Bunların hepsini aşağıya doğru büküyoruz. Aşağıya doğru büküyoruz. Bu naylonu da, alüminyum gibi olan naylonu da aşağıya doğru büküyoruz. Bunu böyle bu şekilde büktükten sonra ortadaki naylonu da keseceğiz arkadaşlar. Onu da aynı şekilde çok keskin olmayan meyve bıçağımızla bu sefer tellerin hizasından 3 milim yukarıdan arkadaşlar şu şekilde hafif yukarıdan kesiyoruz tellerin bitiminden çevirerek. Daha sonra deminki yaptığımız gibi bunu da çeviriyoruz. Bakın geliyor. Kablomuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, şu ince tellerden hiçbirisi kalın tele değmeyecek arkadaşlar. Daha sonra F konnektör denilen parçamızı alıyoruz arkadaşlar. Bunun bir tarafı geniş, öbür tarafı televizyona girecek kısım dar. Geniş olan tarafı kabloya şöyle bunu taktıktan sonra arkadaşlar pas olduğu için içi çeşmeyi sıkar gibi sağ tarafa doğru çeviriyoruz. Sağ tarafa doğru çevireceğiz. İçindeki kalın tel yarım santim dışarı çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde, bu şekilde olduktan sonra bırakıyoruz. Çok fazla uzun olursa televizyona zarar verebilir. Çok kısa olursa temas etmez, yine sinyal yok. Yarım santim dışarıda olacak şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu dışta kalan kısmı bantlamak zorunlu değil. Estetik açısından biz bantlayalım. Açıkta kalan telleri bu şekilde bantlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bantladıktan sonra 3-4 tur yeterlidir zaten. Bu şekilde çeviriyoruz. Daha sonra bunu televizyonumuza ya da uydumuza takarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çoğu televizyonda iki anten girişi vardır arkadaşlar. Biri karasal yayın için, diğeri uydu yayın için. Biz pasolu olan uydu yayınına şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Uç tarafını çeviriyoruz bu şekilde. Sonuna kadar sıkıyoruz arkadaşlar.
Zaten uzun bir mesafe değil. Bunu sıkarken kesinlikle pense kullanmayın arkadaşlar. Elle sonuna kadar sıktıktan sonra boşluk kalmayacak şekilde işlem tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi televizyonumuzu çalıştıralım. Bakalım kanallar gösteriyor mu? Evet, televizyonumuzun fişini taktık. Açılmasını bekliyoruz.
Şimdi tabii uzun süreden beri devam eden, pandemiden beri başlayan, devam eden ve artık son sırada ben kabul
Evet, gördüğünüz gibi kanallar çalıştı arkadaşlar. Kolay gelsin.